Aziz kardeşlerim, Ashab-ı kiram Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme cennete en fazla hangi şeylerin girdirdiğini, hangi amellerin girdirdiğini ve cehenneme de hangi eylemlerin, hangi amellerin girdirdiğini soruyorlardı. Bir defasında ya Resulallah, مَا يُدْخِلُ النَّاسَ النَّارَ an ekseri ma yudhilun nase ennara. Cehenneme en fazla hangi şey girdiriyor diye sordular. Efendimiz el femu vel fercu. Dil ve cinsel organ buyurdu. Dil, yani insanın dilinde kemik olmadığı için aklına gelen her şeyi söylüyor. Yani az konuştuğumuz zaman efendim hata yapma ihtimalimiz daha düşüktür. Yani az konuşmaya gayret edelim. Çok fazla Allah Teala zikretmeye çalışalım. Eğer bir kimse dili sayesinde efendim dili vesilesiyle gıybet ederek, iftira atarak, efendim hoş olmayan sözler konuşarak cehenneme girebilir. Bir diğeri ise el ferc, cinsel organı. Yani cinsel organıyla haram işler yapacak olursa en fazla insanları cehenneme sürükleyen şeylerdendir. Peki en fazla insanları cennete sürükleyen şeyler nelerdir? Efendimiz takvallahi ve husnul huluk. Takvalı olmak, yani Allah'tan korkmak, emirlerini yerine getirmek, yasaklarından sakınmak ve güzel ahlak sahibi olmaktır buyuruyor. Güzel huy, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına baktığımız zaman zaten aziz kardeşlerim oradan görürüz. Yani nasıl e, güzel ahlaklı olunur. Ve inneke le'ala hulukin azim. Muhakkak ki sen güzel ahlak üzeresin buyuruyor ya e, Rabbimiz Zülcelal Hazretleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üsve-i hasenedir. Güzel örnektir. Bizler de hayatımızın her anında onu taklit etmeye, onu e, ona uymaya gayret edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.